Merhaba arkadaşlar, ben Perisa'yım. Siz Dil Portal'ın videosunu izliyorsunuz. Biz Dil Portal sayfasında Farsçanı birlikte öğreniyoruz. Yani Farsçanı nasıl Tahran şivesiyle konuşma bu sayfada öğreneceksiniz. Eğer sayfanı beğeniyorsunuz, lütfen sayfada abone olun. Aşağıdaki abone ya da subscribe'ın üstünde tıklayın lütfen. Önceki bölümlerde ben bazı şeyleri Farsçada öğretmişim. Şimdi yani bu eğitimde İran'a gitmek isteyen arkadaşlar için yani bu eğitim işlerine yarıyor. Bu eğitimde İran'da nasıl kıyafet giymek size söyleyeceğim. Yani İran'a giderken nasıl kıyafet giymek daha iyi oluyor, onu size söyleyeceğim. Sanırım hepsiniz biliyorsunuz. İran Müslüman memleket. Yani biraz kapalı olmanız gerekiyor ama hiç korkmayın. <laughs> Yani o kadar da kapalı olmak gerekmiyor. Eğer çok kapalı değilsiniz, kendi tarzınızla çok yani kendi tarzınızla İran'a gidebilirsiniz. Sadece bir küçük şeylere dikkat etseniz İran'da da yani kendi tarzınızı saklayabilirsiniz. İran'da aslında en ilk bayanlar için konuşuyorum. Yani en ilk bayanların kıyafetlerini söyleyeceğim. Sonra beylerin kıyafetleri nasıl olduğunu söyleyeceğim. Ve bu eğitimde sokak elbiseleri nasıl olmalı gerekiyor, aile için, düğün, hepsini söyleyeceğim. Bayanlar sokakta olarken illaki başlarında örtü olmak gerekiyor. Yani eğer tamamen kapalısınız, yani Türkiye'de kapalısınız, İran'da hiç probleminiz olmayacak. Aynı saçlarınızı öyle kapatabilirsiniz. Ama eğer kapalı değilsiniz, illaki tamamen kapatmak da gerekmiyor yani. Ben önceki videoda size söyledim yani. Bazı rusari var, şal var. Siz onları kullanabilirsiniz. Ama hep kapatmak gerekmiyor. Sadece başınızın üstünde olsa gerekiyor yani. Sadece bir şey başınızın üstünde olmak gerekiyor. Ben fotoğrafta göstereceğim size. Böyle fotoğrafta böyle yani başörtüsü olabilir. Hiç problemi yok. Sonra İran'da manto var. Manto illaki giyeceksiniz. Manto dizden biraz yukarı olabilir, dizinize kadar olabilir ya da aşağıya kadar olabilir. O da siz nasıl seviyorsunuz ona bağlı yani. Ama siz manto giyiyorsunuz ve mantonun altından pantolon ya da uzun etek giymeniz de gerekiyor yani. Sizin İran'da bacaklarınız göstermemeyi gerekiyor. Çok az yani, aşağıdan bir 5 santimetre, 10 santimetre bacaklarınız gösterse hiç problemi yok yani. Ama mesela çok kısa pantolon ya şort hiç <laughs> sokakta giyemezsiniz maalesef. Onlar olmaz yani. Ben farklı tarzları fotoğraflarda size göstereceğim. Böyle. Böyle tarzlarda olabilirsiniz yani, o kadar da şey değil, <laughs> zor değil. Ayaklarınız gösterse yani problemi yok. Yani sandal falan giyebilirsiniz. Terlik falan <laughs> giyebilirsiniz. Kollarınız şuraya kadar açık olabilir. Ama şuradan yukarı illaki kapalı olmaya gerekiyor. Mantolarda bazıları kapalı, üzerleri kapalı, bazıları da açık oluyor. Yani farklı tarzlar farklı beğeniyorlar. Başka bir şey de var, mağnayı var. O da kapalı bayanlar gibi için iyi olabilir. Yani hep kapanın böyle mağnayı. Onu da yani mantoyla falan da giyebilirsiniz. O da oluyor. Başka bir tarz tamamen kapalı. Ben söyledim yani. Türkiye'de kapalı olan arkadaşlar İran'da daha rahat olabilirler. Yani sanırım problemleri olmaz. Çünkü kapalı yani. Başka bir model de var. Adı çador. Bu fotoğraftaki gibi bayanlar onunla kendilerini kapatıyorlar yani. Sadece suratları dışarıda kalıyor. Bu da başka bir farklı tarz. Şimdi bayanları sokakta söyledim. Ailede, hangi ailede oldu, yani evin içinde sanki aynı kendi eviniz, yani kimle kalıyorsunuz, hepsi kendinize bağlı. Evde kural yok. Kuralı kendiniz kuruyorsunuz evde.
Birisi davet ederken de normalde biraz süsleniyorsunuz. Evin içerisinde de eğer kendiniz nasıl seviyorsunuz öyle olacaksınız yani. Başkasının evine giderken de öyle bir kural yok. Kendiniz kuralınızı kuruyorsunuz. Düğünde bayanlar düğünde yani düğünde de nasıl Türkiye'de nasılsınız, İran'ın düğününde de öyle olabilirsiniz. Düğünler iki tarz. Sadece bayanlar, bayanlar farklı, beyler farklı yerde ya da herkes birlikte oluyor yani bir salonda oluyorlar. Bu da yani düğünün tarzına kalmış yani. Nasıl düğüne davet olunmuştunuz. Ama İran'da düğüne gitseniz kendiniz nasıl seviyorsunuz ama yani nasıl olduğunu ben söylüyorum. Yine de siz kendiniz düşünün yani nasıl İran'da düğüne gitmek istiyorsunuz. Normalde bayanlar İran'da çok süslü oluyorlar. Makyaj yapıyorlar, çok güzel elbise giyiyorlar. Saçlarını falan güzel yapıyorlar. Yani bu çok önemli. Eğer düğüne gitseniz İran'da çoğularını böyle göreceksiniz. Onun için aklınızda olsun yani böyle şey olmak gerekiyor. Kapalı olasınız olmayasınız kendiniz çözüyorsunuz ama İran'ın düğünlerinde bayanlar kendilerini çok süslüyorlar. Yani süslemek önemli düğünlerde. Bu bayanların tarzlarından. Şimdi baylar. Beyler için daha kolay yani İran'da. Birkaç tane şey var. Onları bilseler daha rahat. Tahran'da sokakta beyler her türlü elbise giyebilirler. Sadece şort giyemezler. Şort ve çok kısa kollu gömlekler giyemezler yani. Tişört ya da gömlek yani buradan bu kadardan, evet bu kadardan kısa olmamağı gerekiyor. Çok kısa olmayacak. Ve şort giyemezler. Sadece pantolon giymekleri gerekiyor sokakta. Ailede de kendileri çözüyorlar. Yani kendileri düşünüyorlar nasıl giysinler ve birisi de davet eden de yine de kendileri düşünecekler. Problem yok. Düğünde erkekler normalde blazer giyiyorlar, pantolon ve mesela Gön ayakkabı. Erkekler de süsleniyorlar birazcık. <laughs> Makyaj yok sadece, yani resmi kıyafet giyiyorlar. Kravat söyledim. İran'da bazı yerlerde kravat kullanılıyor, bazı yerlerde kravat kullanılmıyor. Mesela devlet yerlerinde kravat kullanmamanız daha iyi oluyor. Ama bazı toplantılarda, düğünlerde, bazı davetlerde kravat kullansanız iyi oluyor, şık oluyor. Onları kendiniz karar vereceksiniz ama yani kravat devlet yerlerinde çok iyi gelmiyor. Çünkü yani İran'ın kuralı böyle. Kravat çok sevmezler. Ama problemi de yok. Yani kullanabilirsiniz ama kullanmasanız devlet yerlerinde daha iyi oluyor. Beyler İran'da düğünde tişört giymiyorlar, şort giymiyorlar, spor ayakkabı giymiyorlar. Yani çok sanırım göremezsiniz böyle. Onun için düğüne giderken resmi giyinseniz daha iyi oluyor. Yani gömlek, pantolon, blazer, o zaman kravat kendiniz sevseniz, sevmeseniz yok. Ve deri ayakkabı falan olsa daha iyi oluyor. Yani ben deri ayakkabı söylüyorum, yani spor ayakkabısı olmasın. Evet, böyle. Videoları izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Ya da beğenin videonu. Eğer sorunuz var videolar için, eğer başka bir şeyler için konuşmak istiyorsunuz, lütfen aşağıda yazın. Sayfanı takip etmeyi unutmayın lütfen. Aşağıda kırmızı subscribe ya da abone yazıp lütfen tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Videolar için zaman koyduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.